Kadran TV kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kanalımız için almış olduğumuz Şahin aracımızın daha detaylı bir şekilde sunumunu yapmaya çalışacağım. Ciddi anlatıyorsun, biraz eğlenceli ol, burası YouTube diyenler olmuş arkadaşlar. En eğlenceli şekilde nasıl olmam gerekiyorsa o şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama arabalar konusunda bazen bilgilerimi sizlerle paylaşırken ciddi bir şekilde anlatmam <laughs> gerekiyor olabilir. Yani tabii belli bir yani 10-12 yıllık bir birikim var tabii ki bizde. Tabii örnek aldığımız bazı YouTuber abilerimiz var. Hatta bütün kanalları izlemeye çalışıyorum. Onlardan bilgi almaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu konu hakkında. Arkadaşlar öncelikle bu Kadran TV kanalını kurmaya başlarken biz 3 arkadaş başladık bu işe. Tabii bu ilk başta anlatılması gereken, ilk baş konulması gereken bir video olabilir. Ama bu aracın serüvenini anlatırken sizlere bu bilgiyi de vermem gerekiyor. Biz Hasan arkadaşım var, Ömer var, bir de ben. Lise 1'den beri arkadaşız. Aşağı yukarı 8-9 yıllık bir arkadaşlığımız var. Ya işte Ahmet bu işi yapalım. Ya bir YouTube kanalı açsak mı acaba falan. Ya benim de içimden geçiyor ama uğraşmak zor mu olur, yapabilir miyiz falan. Ya dedim ki hani arkadaşlar madem YouTube kanalı açacağız, siz bana destek oluyorsanız. Ya dedi birisi işte bizim belirli bir süre yeni işte dükkan açacağız. Oranın tadilatı devam ediyor. Tadilatı durdu. Orası çok güzel. Hani orada çekim yapalım. İlk videoları orada çekmiştik zaten. Tabii herkesin bir görevi var. Herkesin bir işi var. Ama gene desteklerini esirgemiyorlar ve sonunda bu kanal için bir araç aldık. Ne aldık? Tofaş Şahin aldık. Bir videosunu zaten sizlerle paylaşmıştım. Bu aracımız 94 model. Tofaş Şahin. 5 vitesli bir araç. 93 yılında üretilen Şahin araçlarda karbüratörlü motor yoktu. 94 yılında ise artık gelişen teknolojiyle birlikte Doğan Selex'lerde bulunan motorlardan amiyane bir tabiri de var tabi halk dilinde. Bu aracı almaya karar verdik. Öncelikle araç bizi zaten karşıdan baktık, bakım göreviydi. Yani şöyle söyleyeyim, İlgilenilmemiş bir araçtı ama yürüyenine tamamıyla bakılmış bir araçtı. Yani muayenesine, yağına, suyuna bakılmış bir araçtı. Şöyle söyleyeyim, eski araçlarda şöyle bir sorun var. Çok yıkadığınız zaman çürükleri artıyor sanırım. Ya bu araçta aslında bakım garibi olduğu için çok fazla yıkanmamış ve çürükleri çok fazla değil. Ve büyük bir kazası yok, hasar kaydı yok. İki parça değişeni var. En önemlisi olmazsa olmaz dediğimiz, araçlarda olmazsa olmaz dediğimiz teyp. Aracımızda teyp yok. Ya nasıl teyp olmaz? Evet, o zaman o zamanlarda hani Şahinlerin belirli bir kısmında teyp takılıyor. Belirli bir kısmında teyp artık opsiyonlu olarak geliyor sanırım. Teybin olduğu yerde kapak var. Tesisatı bile döşenmemiş. Hoparlör yerleri dahi açılmamış bir araç. Ya biz dedik ki hani böyle kullanılan bir araç, teyip bile takılmayan, yani zevk için kullanılmamış aslında. Sadece ihtiyaç giderilmek için kullanılmış. Genelde Şahin araçlarda, yani Tofaş, Şahin, Doğan, Kartal gibi araçlarda bizler gibi gençlerin eline geçtiği zaman araçlar genelde basılır. İşte ses sistemi olur, amfiler takılır falan, film çekilir. Şöyle böyle neyse, bizim aracımızda film dahi yok. Yani o kadar değer verilmemiş ki aslında araca. Sadece benim ayağımı yerden kessin, beni yarı yolda bırakmasın denilmiş. Ne yapalım? Biz bu aracı alalım dedik arkadaşlarla. Hasan, Ömer, ben. İki arkadaşım yok. Arkadaşlar arabayı alalım, alalım, alalım. Neyse bir şekilde araca talip olduk. Araç bize nasip oldu, aldık. Nereden başladık? Ben ilk önce jant kapakları çok gözüme çarpıyordu. Dış görünüşü çok kötüydü. Jant kapaklarını bir ilk önce elden geçirelim dedik. Jant kapaklarını değiştirdik. Zaten orijinal jantları teneke jant bildiğiniz üzere. Normal BBC tarzında başka bir jant takılmamış. Teneke jantlarıyla birlikte duruyor. Orijinal jant kapaklarını taktık. Ondan sonra paspasları çok kötüydü. Orijinal paspaslarıyla değiştirdik. İşte tamponlarında çatlak vardı. Tamponlarını değiştirdik. Şöyle bir durum var. Ya siz öğrencisiniz. Çok para değil mi? Arkadaşlar belki sorabilir. Ya bilen arkadaşlarımız çoktur ama genel olarak maliyeti bize çok fazla gelmediği için tamponlarını değiştirdik. Ondan sonra jant kapaklarını değiştirdik. Paspas aldık. Adam o kadar titiz kullanmış ki aracın içini. Yani sigara konusunda hassas bir adammış, öyle söyleyeyim. Sigara küllükleri yoktu, onları aldık. Aracın içi koltukları kötü durumdaydı. Koltuklarını söktük. Koltuklarını halı yıkama makinesiyle yıkadık falan derken aracımız öyle bir hale geldi ki Tahmin edemeyeceğim şekilde güzel oldu araç. Ve sizlerle de bu aracı bu şekilde hani son durumuyla da paylaşacağız. Eğlenceli videolar gelmeye devam edecek. Yorumlarda bu arabayla ilgili anılarınız varsa anlatabilirsiniz. Ya abi bizde de bu arabadan var kardeşim, bizde de bu arabadan var. Şurasında şöyle bir eksiği var, çürümeleri var. Nasıl çözebiliriz? Biz de hani bildiğimiz kadarıyla sizlere aktarmaya çalışırız. Destek olmaya çalışırız. Kadran TV ailesi olarak bu aracı sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Emek verilen her şeyde güzellik vardır. Gerçekten arabalar konusunda herkes beni tanıyan, şu ana kadar çevremdeki herkes arabaları ne kadar çok sevdiğimi bilir. Belki bir nesnedir ama hiçbir zaman sizi üzmez. Yani üzse bile mekaniktir sonuçta. Eskidir veya bakımsızdır. Bakmıyorsunuzdur araca ve sizi üzebilir. O yüzden araçlarınız sizi üzmeyecek şekilde onlara bakın. Onlardan size zarar gelmez. Şöyle bir söz vardır aslında, hani insanlığı veya insanları kötülemek için değil ama <laughs> halk dilinde şöyle bir şey vardır. İnsanları tanıdıkça arabaları daha çok sevmeye başladım falan diye. Ben insanları da seviyorum ama arabaları daha çok seviyorum. Kadran TV ailesi olarak bu kardeşiniz, bu abiniz arabalarla ilgili sizi bilgilendirmeye devam edecek. Aynı zamanda üniversite öğrencisiyim, üniversitem devam ediyor. Eğer ne kadar destek verirseniz desteklerinizi esirgemeyin. İzlenme sayısında şu olsun bu olsun arkadaşlarınızı tavsiye edin demek istemiyorum. Zaten videoyu beğenirseniz arkadaşlarınızla illaki paylaşacaksınızdır. Yani şöyle bir kanal var falan diyeceksinizdir. Yarı ciddi, yarı samimi, yarı eğlenceli bir şekilde devam etmeye çalışacağız. Genelde bazı şeyleri anlatırken, bilgi verirken ciddi olduğumu söylerler. Ya abi, ya kardeşim videoda şöyle konuşsan ya da bize şöyle bilgi versen, arabanın şurası hakkında bilgi versen, şu arabayı tanıtır mısın bize dediğiniz araç varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kadran TV'den ayrılmayın. Çok konuştuysam affola. Allah'a emanet olun. Aracımız 94 model Şahin sizlerle.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
Stranded in the open, dried out tears of